Olmuş, bitmiş şeyleri düşünerek kendi hayatında neden bunu devam ettiriyorsun ve bu senin enerjini harcadığını bildiğin halde? Şimdi buna değineceğiz. Biz genelde bir olay ve durum oluştuğu anda orada değiliz. Kafamızın içerisinde başka bir olmuş bitmiş şeylere odaklanmışızdır. Ve bu önemsemediğimiz bir tutumla girdiğimizde, yani tepkisel davrandığımızda burada bu bizim için önemsiz bir durum olduğu için tepkisel davranıyoruz. Her tepkisel davranış bir hataya sebebiyet verir. Bakın, hayatımıza tepkisel değil de gerçekten orada olarak karşılık vermeliyiz. Tepki vermemeliyiz. Tepki verdiğin her yerde hata tohumu filizlenir. Bunu belirteyim. Bunu cebimize bir koyalım. İkincisi, bu gördüğünüz çevrede her ağacın üzerindeki dallar kusursuz değil, hatalı. Biz insanlar da hatalıyız ve kusurluyuz. Bunun farkına varmalıyız. Sen kendi güzelliğini, iyiliğini, akıllı oluşunu kabul ediyorsun da, bunları böyle bunları kabul ediyorsun da, neden aptallığını, hatalarını kabul edemiyorsun? Etmezsen bu hayata dokunamazsın. İlerleyemezsin bu hayatta. Hep hata yapmak zorunda kalırsın çünkü hatalarınla dokunursun bu sefer. Hata yapmayayım derken hata ile yüzleşirsin. Bunları kabul ettiğin anda işte o zaman sen bütün olacaksın ve o zaman hayata dokunabileceksin. Ve hata yapmaktan da korkmadığın için hataya düşmeyeceksin. Tam anlamıyla burada olacaksın. Yani artık karşılık verebilir duruma gelirsin. Tepki değil. Çünkü tepkiyi hata yapmamak için şu anki bulunan, şu anki yaşamımızda hata yapmayayım derken hataya düşer duruma gelirsin. Neymiş? Tepki değil de karşılık vermemiz gerekiyor. Peki biz neden bu oluşan durumlara karşı, olmuş bitmiş şeylere karşı sürekli düşünerek enerjimizi emdiriyoruz? Ne yapıyoruz biliyor musun? Buradayken ben orada doğru yapabilirdim. Ya ben orada ufak bir şeyler yapıp da önemsemedim bu durumu. Önemsemediğim için oldu. Aslında biliyordum, doğrusunu biliyordum, yapabilirdim, yapmadım, niye yapmadım diyor dediğimiz anda bu ne olacak? Kendimizi cezalandırmaya doğru götüreceğiz. Yani sürekli bu durumu düşünerek kendimizi cezalandırıyoruz. Ne oluyor? Enerjimiz düşük oluyor. Şimdi düşük bir enerjiyle sen önündeki başka bir önemli bir olayda nasıl güzel bir karşılık verebilirsin? Orada da tepkisel davranırsın. Önemsemezsin hiçbir şeyi. Çünkü geçmişte önemli bir şeyde önemsiz yapıp o geçmişle ilgilenirsin. Sürekli kafanda geçmişle hareket edersin.
Bakın, geçmiş bir gözümüzü kapatır, gelecek de diğer gözümüzü kapatır. Biz hayatta ilerleyemeyiz. Biz yol bulamayız. Buraya lütfen dikkat edelim. Biz kendimiz bu yaptığımız eylemin, tepkisel eylemin sonuçlarını cezalandırma yöntemiyle devam ettiriyoruz kendi hayatımızda. Ve sonraki bir önemli olay oluştuğunda da orada da bir kısır döngü yaratarak hayatımız boyunca her zaman geçmişteki bir durumu düşünüp düşünüp kendimizi cezalandırıp enerjimizi düşüreceğiz. Bu döngünün içerisinden çıkmanın tek bir yolu var. O da hatalı oluşumuzu, aptal davranabilişimizi kabul edebilmeliyiz. Bunu kabul etmek için ilk önce kendimizi tanımalıyız. Bu eli tanımak, bunu görmek gerekiyor ki o zaman anca yapabileyim. Kendini tanımak demek aslında egonu tanımak demektir. Yani kendini tanımak, bu içindeki benliği, bu merkezi, bu kalbini, bunları tanıyamazsın. Bunları hiç kimse tanıyamaz ama egoyu tanırsan hayatın nasıl işlediğini anlamış olacaksın ve kendine de bu şekilde davranmamış olacaksın. Çünkü bize bu cezalandırmayı egomuz yaptırıyor. Şimdilik bu kadar. Beni takibe alın ve kendi egonu, kendi benliğini, kendi merkezine nasıl geleceğin konusunda diğer videolarımı da izleyebilirsin. Sevgiler, hoşça kal.